Hello! Bizim ufacık tefecik, içi dolu turşucuk kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda ne yapıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Bu küçücük salonumuzu Christmas salonu çevirine çeviriyoruz. Yılbaşı süslerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bütün süslerimizi çıkardık. Sırtıma bin gel.
Tamam.
bir, iki, üç. Bütün süslerimizi çıkardık ve yılbaşı süslemesi yapıyoruz değil mi Efe'cim? Şu gördüğünüz duvarı böyle parlak bir duvar yapmak istiyorum.
Evet.
Grilerle, belki sarılarla, bilmiyorum şu an ne kullanacağız. Sonra şuraya, şu aynanın üzerine küçük evler için, küçük evlerde nasıl dekore edebilirsiniz? Bir duvar ağacı yapacağım arkadaşlar. Aynanın üstüne bir ağaç yapacağım. Nasıl yapacağım göreceksiniz.
Anne
Ondan sonra da bitecek inşallah. Hadi bakalım bu hale bir bakın. Okus pokus. Hazır mıyız Efişko? Okus pokus. Hadi başlayalım. Hey millet, nasılsınız? Yılbaşı neredeyse geldi. Planlarınızı yaptınız mı? Biz şimdi evi süslüyoruz. Haydi siz de süsleyin evlerinizi. <laughs> Ay dile geldi. Aşırı güzel bir şey değil mi arkadaşlar? Bakın Nutcracker'in dedesi. Dede Nutcracker. <laughs> Çok güzel değil mi? Fişko. Gingerbread'ler var üstünde. Dede Nutcracker'imiz ve gingerbread'ler. Bunu ben Amerika'dan getirmiştim arkadaşlar. Aşırı pahalı ve çok değerli bir şey kendisi.
Ama ben, ben de atarım ben.
Sen o zamanlar bebek, sen bunu getirdiğimizde bebektin, evet.
Tamam.
iki yaşındaydın Efe'cim. Yani çok oradan getirebildiklerimle şimdi bir şeyler yapmaya çalışacağım.
İyi, iyi,
Türkiye'de kısıtlı bu imkanlar biliyorsunuz. Var şu anda Zorlu'da falan bir şeyler satıyorlar ama çok pahalı, aşırı pahalı. Ben bu abimle gelmiştim. Çok da değerli, çok da güzel. Bakar mısınız şu güzelliğe? Her yerinde ayrıntılar, ellerinde kurabiyeler var. Zilleri var, jingle bells'leri var. <laughs> Minnak bir nutcracker. Kafasında nutcracker. Aman nutcracker diyorum ya. Üf, gingerbread'ler var, şekerler var falan. Şahane kendisi. Şimdi bu minnoşumuzu yerine koyacağız ve süslemelere başlıyoruz. Bu duvara böyle bir şey yaptık. Ne, ne olacak ne geçecek bilmiyorum. Belki bir üstüne bir garland yaparım balonlardan, bir ağaç gibi bir şey indirebilirim. Buraya bir duvar ağacı yapmayı planlıyorum. Küçük evlerde vazgeçilmez. Duvara böyle monte bir şeyle zikzak zikzak yapabilirsiniz. O da bir alternatif olabilir sizin için. Burayı da komple işte bu süslerimizle süsleyeceğim. Nasıl bir şey çıkacak bilmiyorum. Yani her sene çok merakla yapıyorum.
Ha.
O patayım tu.
Şu ki arkadaşlar, bununla buraya ağaç yapıyorum ben. Böyle zikzak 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 bir ağacım oluyor burada. İlk yaparsanız bu dekor olaylarını biraz para harcamanız gerekiyor zira. Hazırsak şununla başlayalım.
Hmm.
Başlıyorum. Bir üçgen yapacağım. Kocaman bir üçgen yapacağım.
Ne yapacaksın?
Aha da böyle. Gördünüz mü? Küçük evler için ideal birebir.
Ay şimdi anne, anne.
Ay çok seviyorum bu işleri.
Şimdi bu ağacı süsleyeceğiz.
Şimdi evet, bunu süsleyeceğiz Efe'ciğim. Hadi bakalım, hazırsak süsleme asıl şimdi başlıyor. Arkadaşlar öncelikle süslemedeki en önemli şeyi size söyleyeyim. Işıklandırma çok önemli. Yani ne kadar e, süslerseniz süsleyin, aydınlatmanız olmazsa bu iş olmaz. Unutmayın, asla olmaz. Çok yoruldum o arada, Efe'yi uyuttum falan. Muhtemelen yarın devam edeceğim. Şöyle bir göstereyim size spoiler. <coughs> Ay çok yoruldum. Vallahi ama çok tatlı olacak, güzel olacak diye düşünüyorum yani. Şimdi birkaç eksiğim var. Onları listeliyorum. Neler alacağım. Işığım çok az. Işık almam lazım birazcık. Biraz böyle belki takviye ornamentlar alabilirim. Ee, alsam gerçi nereye takacağım? Buraya koyacağım. Bir de şu küçük ağacı süsleyeceğim. Şu küçük ağaç için ışığa ihtiyacım var. Şunun için ışığa ihtiyacım var. Bir de böyle ortalığı aydınlatmak için şuraya bir şey taktım ama onun da pili bitmiş, görmüyorsunuz. Perde şeysi taktım ışığı oraya da. Oh, çok yoruldum, yarın devam edeceğim. Yani bir evi dekore etmek, görüyorsunuz ne kadar çok uzun sürüyor. Belki balonlar alıp balon garland yaparım. Ay bilmiyorum, bir sürü şey yapasım var. Nasıl bir şey çıkacak ortaya, inşallah güzel bir şey çıkar da rezil olmam size diye. Bugünlük bu kadar. Artık yarın devam ki. Bay bay. İkinci günden herkese merhaba. <laughs> Bunu kapatırsam böyle videoyu kim anlatacak değil mi? Bence de kim anlatamaz öyle yaparsam. Ama önemli olan... Aa, dudağımız çıkıyor. Dudak izi. Ne demek o? Bantlayayım mı? Bantla mı diyorsun? Tamam. İyi mi böyle, ne kadar sıkıcı bensiz bir hayat? Benim ağzım kapalıken hayat çok sıkıcı bence. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi ikinci gündeyiz arkadaşlar. Efişko içeride uyuyor. O uyurken biraz böyle ilerletmek istiyorum süsleme püsleme işlerini. Çünkü onunla hiçbir şey yapılamıyor. Böyle süs takma işini yarın birlikte onunla, onunla birlikte yapalım diyorum. Evde bütün pillerimiz bittiği için nasıl yanıyorlar şu an gösteremiyorum. Yarın bir de pil alacağım. Işıkları göreceksiniz. Şimdi ne yapacağım? Gelin, çok kritik bir şey yapacağım.
Her ağacın bir tane tritapı olmalı. Bunun böyle bir şeyi var. Bunda çalışayım. Öğreteceğim size yani. O hepsinin bir inancı var tabii. Ağaçtan yıldıza mı yükselmek öyle bir şey. Bunu öğrenmem lazım. Ondan sonra size açıklamam lazım. Yani bunun bir din, dini bir boyutu var yani bir de bu işin. Şimdi bakın, eğer çok fazla priz kullanmak istemiyorsanız bu light'ların fiş girişleri oluyor. Light'ların fiş girişleri oluyor arkadaşlar. Bunu buna taktığımız zaman şöyle göstereyim. Sonra bu light'ı da tek bir prize taktığınız zaman alayı yanıyor. Sen çık şuradan. Aha da görüyorsunuz, hem bu yanıyor hem bu yanıyor. Alayı yanıyor yani. Gördünüz mü? İşte evet, şimdi hazırsak başlıyoruz. Ben tabii ki elimdeki teknik imkanlarla birlikte bunu başlayacağım. Önce bunu böyle tepeye takacağım. Şöyle. Ah. Vay. Çok cool değil mi ya? Bunu şimdi prizden çıkarayım da bir şeylik olmasın. Cız durumları olmasın. Oluyor. Bakın mavişleri taktım. Çok tatlış olmadı mı? Şimdi böyle patır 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 süsü göreceksiniz nasıl süslenir. Arkadaşlar ağaç nasıl süslenir? Öncelikle ağacınızı ışıklandırıyorsunuz. Birinci sıralama bu. Benim bu duvar ağacı pek örnek olması için şu minnağı süsleyeceğiz biraz sonra da. Bu minnak ağaç nasıl bir şekil alacak görmeniz lazım. İkinci sıralama ne? Yani gerçekten e, bunu yapanlar nasıl yapıyorlar? Size o sıralamayı göstereceğim. Çünkü bir experience'ım var biliyorsunuz ki. Amerika'da bir Christmas store'da bulunmuşluğum var. O yüzden bütün her şeye hakimim. Atmıyorum yani. Bunların hepsi doğru bilgi, gerçek bilgi. Şöylesi. Ribon. Bunun adı ribon arkadaşlar. Bildiğiniz kurdale. Ağacınıza kurdale takıyorsunuz. Öyle yuvarlak ya bu. Bu kurdalenin özelliği şu. Her türlü şekli alabiliyor. İki tane, iki kenarında telleri var. Böyle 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 bakın. Şekil alabiliyor. Ben bununla neler yapıyorum. Oo, bilseniz. Şimdi bunu buradan itibaren başlayacağım. Zikzak zak döndüreceğim. Evet, kurdalemizi de takmış bulunuyoruz arkadaşlar. Kurdeleden sonra yapacağımız üçüncü işlem, daha ornamentlara gelemedik yani o ağaç süslerine gelemedik, toplara moplara, görüyorsunuz ki hiç kolay değil bu işler. Şimdi üçüncü aşama olarak bir garland seçiyorsunuz. Bunun adına garland deniyor. Yani ağacın etrafına böyle e, koyduğunuz şeyler. Zincir gibi. Bunu isterseniz yılbaşından sonra kolye olarak da kullanabilirsiniz. Çok tatlı değil mi? Şimdi bunu böyle vışt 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 sarkıt sarkıt yapacağım. Ondan sonra tekrar geliyorum. Pa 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 pam. İşte kolyesini taktım ağacın. Çok şık olmadım arkadaşlar. Bence çok tatlı şık oldu. Bakın böyle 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 bunu takıyorsun. Ama şimdi şeyler kaldı. Ornamentları takmak kaldı. Ornament süslerini de kolye yapacağım yoksa beni mahveder. Bak onu da şöyle yapıyorum. Duvara nasıl yapıyorum? Çift taraflı bant gibi yapıyorum. Bantın iki ucunu birleştiriyorum. Aha da böyle.
Gördüğünüz gibi duvarda da ağaç olmaz mı? Olur. Küçük evlerde gayet de şahane olur. Çok akıllı bir insanım. Bunu ben kendim akıl ettim biliyor musunuz? iki üç senedir bu eve taşındığımızdan beri böyle yapıyorum. Efişko gerçek ağaç istedi diye de böyle bir çözüm buldum. Ve burası çok şahane bir köşe oldu. Devamı yarın arkadaşlar. Köşemize bakarsınız. Daha bitecek. Burası çok güzel olacak. Işıl ışıl olacak. Şuraya da bir şeyler eklemek istiyorum ama burayı böyle bir fotoğraf şeyi bölümü gibi yapmak istiyorum çünkü. Ama ne yapacağım bilmiyorum. Düşünüyorum hala. Çok güzel bir şey olacak. Yani bu gecelik böyle arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Bay bay. Geldik üçüncü gündeyiz. Efişko gel buraya deyince gelecekmiş. Efişko gel buraya kucağıma. Hop. Bugün artık Efişkoluk kısma geldik değil mi? Bugün artık süslerimizi bakacağız.
Evet. Evet.
Beğendin mi? Nasıl olmuş arkası? Işıklarımızı koyunca bir de buraları da yaktık. Şöyle kapatalım, gel bakayım. Bakın kapatınca bile şahane. Kapatınca daha mı güzel oldu Efe'cim acaba?
Hı hı.
Değil mi? Çok güzel oldu. Mikiler de burada çok güzel oldu bak. Gördün mü?
Evet.
Güle güle Emoş. Mickey Mouse'lar burada. O da Santa'yı tutuyor.
An, an, <laughs>
Şimdi iki tane daha ışık aldım. Bunları deneyeceğim. Bakın bu.
Bu arada arkadaşlar ben de bilmiyorum.
Evet, Efe de daha yeni görüyor bu arada. Sen şöyle mavi bak. Şu mavi ya Efe.
Evet.
Diyorum ki bunu bu junior ağaca takalım. Mavi mavi birbirini tamamlasın. Tamam mı?
Hı hı.
Bak bunun şuradaki düğmesine basınca minik düğmeye şeyler çıkıyor bak.
Evet.
Ya böyle alıyor.
Abo.
Böyle bir, birkaç tane şey var. Disco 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 disco. Tamam mı? Evet, tüm hızıyla devam ediyoruz süslerimizi yapmaya.
Evet.
Ve bir arada kendimizi süslemeye karar verdik değil mi Efe'cim? Disco.
Arkadaşlar bakın. Ne yapayım?
Şarkımı söylüyorum hadi.
Şakasını jingle bells, jingle, jingle all the way.
Jingle bells, jingle all the way, ho ho ho. All like that.
Ay.
Da, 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 da.
Hey!
Hey! Evet, devam ediyoruz. Biz ışıkları takıyoruz, sonra geri geliyoruz. Ho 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 ho. Arka taraf bitti. Almost done. Belki bir iki dokunuş yaparız sonuna doğru. Değil mi Efişkom? Hadi gel anneciğim. Bunu tut ucunu. Bakın böyle ben ribon yapıyorum bu arada bundan böyle.
Anne neden?
Çiçek yapıyorum.
Çiçek pısı, çiçek pısı. Ama bunun ama üstünde böyle um, yıldız olması lazım.
Tepesine böyle koyacağım anneciğim, anladın mı? İşte bu da yıldız gibi. Yıldız yoksa bundan da süsleyebiliyorlar.
Aa.
Evet. Bakın böyle bir çiçek. Buraları böyle büküyorsunuz, büküyorsunuz. Çiçek oluyor. Şimdi bunu buraya sabitliyorum.
Arkadaşlar sevmeyi unutmayın.
Böyle bir tepe süsü oldu yani.
Um, okul.
Gördünüz mü? Çok tatlı oldu.
Ve ornament kısmına geçiyoruz. Arkadaşlar ornamentları takarken rica ediyorum şunu yapmayın ağaçlara takarken.
Oy anne.
Koy anneciğim böyle. Böyle takıyorsunuz ya. Böyle bırakmayın lütfen.
Neden?
Bunu taktın ya Efe'cim.
Evet.
Böyle dolaman lazım ki topumuz daha tatlı dursun. Bakın. Arkadaşlar şimdi şöyle aparatlarım vardı. Bu seneye kadar bunları kullanamıyordum. Bunlar ne biliyor musunuz? Bunlar şundan dökülenler, bu light'tan dökülenler. Ben bunları değerlendirmek için böyle bir katil balina gibi bakın ne yapıyorum. Bu da blue light ya. Hop buradan şunun içinden sokuşturuyorum bakın. Takıyorum içine ve böyle dikine dikine. Çok yaratıcı bir insanım. Yani bu işlerde iyiyim arkadaşlar. Mütevazılık edemeyeceğim. Bayağı iyiyim. Bir ağaç olmuyor mu? Minik ama tatlı. Minyatür tatlı bir ağaç. Bu da duvar ağacı. Her şeyi denedik. Burası da fotoğraf çekme bölümümüz. Vallahi çok güzel olacak. Az kaldı bitiyor arkadaşlar. Bekleyin. Bir şey söyleyeyim mi? Aşırı iyi gidiyor ve çok güzel oluyor. Şimdi şöyle aparatlarım var arkadaşlar. Şunlar var. Bakın bunlar inanılmaz. Bana tak güzel oluyor. Yalnız ben de takabilirim ha saçıma başıma. Ha, o da olabilir. Selam millet. Videomuzu beğendiniz mi? Lütfen hemen like'a basar mısınız beğendiyseniz? Sonra bir de abone olur musunuz? Yorumlarda da bizi yalnız bırakmazsanız şahane olur. Hadi gelin bakalım neler yapmışız görelim. Ve evimizi nasıl süsledik arkadaşlar birazcık bahsedeyim. Bakın şıkır şıkır oldu. Her yer şıkır şıkır oldu. Işıl ışıl oldu. Mickey Mouse'ları perdemize tutturduk. Yerleri süsledik. Yerlere minder attık oturmalık. Sonra ışıklarımız yıkılıyorlar tabii ki. Ornamentları bantla yapıştırdık duvara. Aynanın üstüne daha doğrusu. Ve her yer şıkır şıkır, ışıl ışıl, şahane oldu. Minik toplar, kalan topları aşağıya dekor yaptım. Şarabımız var, köpüren, gelirseniz içelim beraber. Ay her şey şahane oldu. Çok içime sindi bence. Siz de beğendiniz mi? Önemli olan sizin de beğenmeniz tabii ki. Biz geceleri oturacağız bunun altında artık. Oh sohbetler, muhabbetler. Bir şöminemiz eksik, o da olacak. Bakın minnak ağacımızı da görüyorsunuz burada. Şahane oldular ya. Ben çok beğendim. Siz de beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum şimdiden. Hadi bakalım videonun kapanışına hep beraber geçelim. Pa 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 pam ve bitti. Arkadaşlar bakın nasıl olmuş. Her yeri süsledik efendim. Dua.
Süslendik püslendik.
Süslendik süslendik, artık yeni yıl gelebilir. Biz çok hazırız değil mi Efişkom? Siz Instagram'da da takip ederseniz efendim göreceksiniz yılbaşı gecesi de çıtır çıtır süsleneceğiz değil mi Efişkom?
Evet anne.
Evet, neler yaptık? Duvara süsledik. Mikiler mikiler bilmem neler taktık. Orası böyle şey oldu. Buraya küçük bir ağaç kurduk.
Anne.
Buraya Küçük evler için bir şey anlatıyorum bir dakika Efe'cim.
Anne.
Küçük evler için kocaman bir alternatif sunduk. Duvar ağacı da olabiliyor.
Anne.
Evet canım, şimdi dinliyorum.
Annem ikiye düşüyor gibi, birisi de annen elini tutmuş gibi değil mi?
Evet, el ele tutuşuyor düşüyorlar gibi. Yakaladım seni, ben de seni. Santa yakaladım. Mickey Mouse, Minnie Mouse'la Mickey Mouse yakaladı. Çok güçlü kadın Minnie Mouse hepsini birden taşıdı. Yani şu ben, şu sen, şu da Berko.
Evet.
<laughs> Bence. Okey. O zaman videoyu kapatıyoruz.
Bye bye.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize şimdiden şahane yıllar diliyoruz. Dilekleriniz neyse eğer, her neyse bin katı binlerce katı sizin olsun efendim. Sizi kocaman öpüyoruz, seviyoruz. Herkese mutlu seneler.
Bye bye.
Bay bay.